Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya İlahi ya Rabbel Alemin, bu mübarek bayram gününde şuraya toplandık. Sen bu topluluğumuzu hayırlara vesile eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahi, cümlemizi affettiğin kulların zümresine dahil eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahi ya Rabbel Alemin, bu mübarek günlerin yüzü suyu hürmetine ülkemize, vatanımıza, milletimize dirlik, birlik, hayırlar vesile eyle ya Rabbi.
Amin.
Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin.
Şöyle çek.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ortadan çek. Ortadan.
Allah kabul eylesin kıymetli köylerim. Şimdi de özü sözü bir olan, köyü için birçok hizmet veren değerli başkanımız Sayın Cafer Çelik Bey'i alkışlarla buraya davet ediyoruz. Alkışlar başkanımız için.
Sevgili misafirler, sevgili köylülerimiz, bayramımız mübarek olsun. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Her günümüz böyle olsun. Hayırlı bayramlar, hayırlı eğlenceler dilerim. Hoş geldiniz.
Evet, Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de yine hizmetiyle ön planda olan Gençlik Kolları Başkanı Yücel Bey'i de alkışlarla buraya davet etmek istiyorum. Sayın Yücel Bey.
Değerli köylerim, değerli üyeler, sevgili misafirler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bayramımız mübarek olsun. Öncelikle burada birliğimizi, beraberliğimizi sağlayan sayın üyelerimize ve organizeyi yapan değerli yönetim kuruluna sevgilerimi sunuyorum. Spor sorumlularımız var değerli olarak. Onlara da teşekkür ediyoruz. Burada gerçekten bize çok büyük katkı sağlıyorlar. Allah onlardan razı olsun. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.
Evet kıymetli köylerim.